Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sıfır daire turumuz boş. Dairemiz çok güzel. Şu anda bulunduğumuz yer salonumuz. 37 metrekare geniş Fransız camıyla, asma tavanlarıyla yapılmış şahane güzel bir yer. Kapımız çok güzel. Hemen girişimiz sol tarafta. Kapısıyla hemen salonun sağ tarafında oturma odamız mevcut. Gayet geniş 25 metrekare asma tavanı yapılmış. Gene Fransız camıyla, penceresiyle gayet şık. Hemen oturma odamızın yanında geniş büyük bir balkonumuz var. Şöyle gayet şık. Balkonumuzda mutfağımıza açılan bir kapımız var. Gene boydan camlı. İçerisi geniş, ferah görünsün diye. Mutfağımıza geldik. Kombinin yeri. Kombimiz takılacak. Sıfır dairemiz lakin kombimiz takılacak gene de. Burada da penceremiz var. İçerisi aydınlık olsun diye cam balkon yapmak isteyenler olursa buradan içerisi geniş, ferah görünsün diye. Mutfak dolabımız, buzdolabı yerimiz gayet güzel, şık, yeterli yani her türlü. Ankastrenin yeri, fırını, mikrodalgası gayet yeterli, geniş. Şöyle çıkalım koridorumuzda. Koridorumuzda giriş kapımızın karşısında vestiyerimiz bulunmakta. Fren sistemli dolaplar kapanıp açıldığı zaman sıkıntı yapmasın diye. Devam ediyoruz. Sol tarafında lavabomuz bulunmakta. Şöyle asma tavanı yapılmış. Gayet şık. Kapılarımız da lake kapı, panel kapı değil. Sağ tarafta çocuk odası. Panel kapımızla gayet geniş, ferah. Devam ediyoruz. Tabii ki tam ortadaki kapımız bizlere çok şık bir gösterim sunuyor. Diğer odalarla ilişkimiz kesilmiş durumda. Misafirlerimiz geldiği zaman. Sağ tarafta yatak odamız var. Gayet geniş, ferah.
Yatak odamızda da ebeveyn banyomuz var. Gayet geniş. Diğer dairelere oranına bakarak gayet geniş, ferah. Yani bu genişlikte bir ebeveyn banyosu daha önce görmemiştim. Devam edelim. Devam edelim. İşte çamaşır makinesinin dolabı. En en önemli şeylerden bir tanesi. Bunların hepsi ek masraf. Bunlar şöyle buraya deterjanlarınızı koyarsınız. Temizlik malzemelerinizi koyarsınız ekstra. Yeri gayet tam olarak da düşünülmüş. Hiç ekstra fazla bir yeri kaplamadan devam ediyoruz. Evet, banyomuz 60'a 120 büyük fayanslarımızda mat kaymaz. Duşakabinimiz 1 metreye 1 metre geniş. Lavabomuz yani ona keza 120 santimlik geniş, çekmeceli. Fren sistemli gene. Aynamızın içinde dolap. Duşakabinimiz gayet geniş. 1 metreye 1 metre mıknatıslı, herhangi bir su kaçağı yapmaz. Yeni tiplerden asma tavanı yapılmış. Gayet güzel. Devam edelim. Çocuk odamız. Çocuk odası. Şöyle. Çocuk odasına küçük bir yüklük düşünülmüş. Gayet güzel, şık bir şekilde. Tam yeri de gömme olduğu için ekstra bir alan kaplamıyor. Hepsi dahil. Bu cephemizde küçük de olsa bir balkonumuz var. Cam balkonu yapılmış. Kış aylarında daha fazla soğuk olmasın diye kapatılmış. Gayet şık ve güzel. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bizi seyretmeye devam edin. Sizler için işimizin başındayız. Teşekkür ederim. İyi günler.